Bu balıklardan herhangi birini gözle takipte güçlük çekiyor musunuz? Onları yakalamaya çalışan düşmanları da aynı güçlükle karşılaşırlar. Bilim adamları hayvanların sürüler halinde yüzmelerini, uçmalarını ve gezmelerini bu savunma hissine bağlarlar. Dememişler mi ki birlikten güç doğar diye? Hayvanların yırtıcı düşmanlarına karşı ilk korunma önlemleri gruplar halinde yaşamaktır. Tehlikeden korunma yollarından bir başkası saklanmaktır. Bu bukalemunun derisi bulunduğu ortama göre renk değiştirebilir. Değişik bir ortama girince derisinin rengi de o ortamın rengine dönüşür. Bu balık da rengini bulunduğu ortama uydurabiliyor. Kalkan balığı, düz sırtı ve kayaya benzeyen derisiyle deniz dibi kumsalından zor ayırt edilebilen bir görünüme sahip. Bazı hayvanlardaki renk değişimi oldukça yavaştır. Kış gelince bu tavşanların tüylerinin iyice kalınlaşması sadece ısınmaları için değil aynı zamanda karda görünmelerini güçleştirmek içindir. Gelin, rengin bir hayvanı nasıl gizlediğini bir deneyle görelim. Bir tavşan resminin birçok kopyasını çizin. Sonra bunları kesin ve tavşanların bir kısmını kahverengiye boyayın, bazılarını da beyaz olarak bırakın. Beyaz tavşanlarla kahverengi tavşanları bir beyaz kartona, diğerlerini de bir kahverengi kartona yapıştırın. Bazıları bulunduğu ortamın rengine boyanmış hayvanların bulunduğu bir resimde o hayvandan kaç tane olduğunu belirli bir uzaklıktan görmek zaman zaman imkansızdır. 20 adım öteden bir arkadaşınız bu kartonlara baksın. Bu resimlerde kaç tane tavşan olduğunu fark edebilecek mi bakalım. Hayvanların tehlikeden ve soğuktan korunma yöntemleri birbirinden oldukça farklıdır.
Bazıları kış uykusuna yatar. Bu dönemde hayvanın soluk alması ve kalp atışları son derece zayıflar. Vücutlarında evvelce stok ettikleri yağ kullanarak bütün kışı bu konumda geçirirler. Bu kurbağanınsa sıcak yaz günlerinden derisini korumak için ilginç bir yöntemi vardır. Güneşin derisindeki nemi kurutmaması için toprakla örtünür. Fazla enerji kaybetmeden orada kalmak için kış uykusuna benzer bir hareketsizliğe bürünür. Yağışlar başlayıp su birikintileri oluşuncaya kadar da böyle kalır. Kış gelip soğuk hava suyu dondurunca kurbağalar bu sefer de gerçek kış uykusuna yatarlar. Kurbağaların soğuğa tepkisini bir deneyle görebiliriz. Bir kurbağayı su dolu bir kaba koyup gırtlağındaki hareketten 15 saniye içinde ne kadar soluk alıp verdiğini sayın. Gelin deneye başlayalım. Hazır mısınız? Saymaya başlayın. Tamam, saymayı durdurun. Şimdi kurbağanın bulunduğu suya buz parçaları atıp suyu iyice soğutalım. Su soğudukça kurbağa gittikçe suyun dibine iner ve hareketleri ağırlaşır. Gelin 15 saniyede ne kadar soluduğunu bir de şimdi sayalım. Hazır mısınız? Saymaya başlayın. Tamam, saymayı durdurun. Aradaki farkı gördünüz mü? Kış uykusuna giren hayvanlar arasında kurbağalar, kertenkeleler, yılanlar, bazı memeliler ve birçok hayvan türü vardır. Unutmayın, kış uykusu zor günlerinde doğanın hayvanları korumak için bulduğu bir yoldur.